Biraz döküyoruz.
Sade yağ ne demek bir izleyicilerimize?
Sade yağ, tereyağın eritilmişine diyoruz biz.
Yani
Eritilip içinden ayranı ve tuzunu alıyorlar. O işlemi yapanlar var daha doğrusu. Bize böyle geliyor bu.
kefiri alınıyor üstten galiba, değil mi?
Evet, evet. Hı hı.
Saf yağ gibi bu.
Saf yağ, evet. Bu hamur da bizim bu tatlımız için özel dökülüyor. İnce görüyorsunuz.
Hı hı.
Bunu ikiye bölüyorum. Çok ince tel tel olması için.
Nerede dökülüyor bunlar?
Bunlar şeyde bu işi yapanlar var.
Hı hı.
Çarşıda.
Peki siz bunu icat etmek nereden aklınıza geldi? İlham aldığınız bir şey var mıydı?
Yani ben daha önce şeyde buna benzer bir tatlı yemiştim Kilis'te. Ama bu değil. Çok daha kalın hamur. İçine gül suyu giriyor. Bu kadar bol fıstığı yok, tereyağsız ve kaymak da yoktu tabii. Ben kendi damak zevkime uygun bir şeyler yapayım istedim. Sonra yaptım, beğenildi.
Peki kadayıf tatlısından ne farkı var bunun?
Gördüğünüz gibi zaten kadayıf tatlısı hamuru şöyle kırılır, onu biliyorsunuz.
Hı hı.
Kırılır ve yağla ovalanır. Bunu yapmadım şeyde bu tatlıda.
Bu uzunlamasına açmış.
Uzunlamasına düz oldu. Çünkü o yüzünü biraz sonra pişirdiğimde göreceksiniz. Alttan fıstıklar gözükecek yüzünden. Ve yeşilliğe çıkacak şeye.
Hmm.
Kadayıfa. Şerbeti daha az, daha ince. Özellikleri bunlar. Şeyden kadayıf.
Peki sadece burada mı yapıyorsunuz bunu yoksa yapıp dışarıya da veriyor musunuz?
Daha önce gönderdiklerim olmuştu ama dışarıdan da müşterilerimiz var. Bilen var yani şeyi.
Bu fıstığı da siz Anteplilerden başka çok tüketen yok galiba.
Yok, bizde her şeye, evet her şeye giriyor.
Bol kepçe, bol kepçe. Bir çaya falan koymuyorsunuz galiba, değil mi?
Şey zaten Erdal Yunan Antep'e gelmiş rahmetli. Her şeyde fıstık. Bir su istiyorum ama fıstık olmasın içinde demiş.
Evet, buna şimdi bu kapatıyoruz.
Bu şeyi yaptık, fıstığını attık. Şimdi çift kat, ya şu hamuru çift kat tersini yapacağım. Aynı istikamette altına koyduğum daha kolay kesilsin diye. Bir aralar şey yapıyordum, çapraz atıyordum. O zaman zor kesiliyordu şey tatlı. Şimdi aynı istikamette döşüyorum bunu.
Hı hı. Niye billuriye dediniz?
Billure hamur. Billuriye Arapça şey demekmiş. Ya benim de hoşuma gitti. Şeffaf, parlak, içi gözüken.
Hmm.
Buyurun.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.